İzleyenlerim, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum. Ben danışmanınız Eda Alatlı. Bugün yine farklı bir çekimle karşınızdayız. Aydın Didim Akbük'ten sesleniyoruz sizlere. Kazıklı yolu üzerindeyiz sevgili izleyenlerim. Konum olarak denize, marketlere yaklaşık olarak beş yüz metre mesafemiz var. Uzak değiliz, yürüyerek bile denize inebilir, marketlere inebiliriz. Hangi evi tanıtıyoruz? Arkamda görmüş olduğunuz bu güzel bitişik nizam yapıda, lakin şu an yan tarafı yapılmadığı için, boş olduğu için bu şekilde e, arkamda olduğu gibi görebiliyorsunuz sevgili izleyenlerim. dört artı bir, sıfır, e, hiç kullanılmamış, fiyatı e, altı milyon dokuz yüz elli bin liradan pazarlığa sahip ve e, dilerseniz Didim'de E, mantıklı takas, araç takaslarına ya da ev takaslarına ya da arsa takaslarına açığız. Bunu başlangıçta sizlere belirtmek isterim. Yaklaşık olarak bu alan e, kooperatif arsalarından on sekiz dönüm üzerine oturmuş. İçerisinde doksan dört tane bu şekilde e, villa e, barındırıyor sevgili izleyenlerim. Dediğim gibi yan tarafına da yapılabilir. Bu bilgiyi sizlere vermiş olalım. Belki de siz alır yaptırmazsınız, onu da bilemem. Hemen alan olarak böyle döndüğümüzde de Akbük'ümüzün halı sahasını görüyorsunuz. Yani her sabah uyandığınızda önünüzdeki manzara hem denizi görecek hem de yemyeşil halı sahayı görecek sevgili izleyenlerim. Lokasyon olarak gerçekten sessiz, sakin, keyifli bir lokasyondayız. Bunu sizlere belirtmek isterim. Çok fazla çene yapmayalım. Hep birlikte bahçe alanından başlayacağız sevgili izleyenlerim. Bahçe alanımızı gezeceğiz. Ardından tabii ki sohbetimiz devam edecek. Buyurun sizleri böyle alayım. Kapıdan içeriye girdik sevgili izleyenlerim. Artık bahçe sınırlarımızın içerisindeyiz. Bu alanda görmüş olduğunuz gibi bir bahçe alanımız var. Ekstra kullanmadığınız bütün malzemeler için geniş, kocaman bir depolama alanı da bu alanda yapılmış. Kapakları yapılacak. Sadece tahminimce kapakları kalmış bu alanda. İskanla alakalı hiçbir problemimiz yok. Bunu da sizlere söylemiş olalım. Sevgili izleyenlerim, toprak alanı henüz o alanla sınırlı değil. Yan alanı da görüyorsunuz. Bu alanda da yine ekstra kullanmanız ya da ağaçlandırma yapmanız için bir toprak alanınız var. Hadi gelin hep birlikte daha arka bahçe alanımızı göreceğiz. Arka bahçe alanımız da gerçekten geniş bu evlere göre. iki yüz metrekare arsa payımız var. seksen seksen beş metrekare neredeyse arkada kullanım alanımız var sevgili izleyenlerim. Buyurun böyle alayım. Sevgili izleyenlerim, arka bahçe alanımızdayız. Siz bu bahçe alanını isterseniz verandalarla kapatıp kendinize özel bir yaşam alanı kurabilirsiniz. Ya da havuz bile bireysel olarak bu alanda yaptırabilirsiniz sevgili izleyenlerim. Sevgili izleyenlerim, arka bahçe alanımızı da gördüğümüze göre şimdi kaygısızca evimize geçiş yapalım. Evimizin ön veranda alanına bakalım. Manzaramız nasılmış onu da görelim. Ev turu başlayacak. Hadi buyurun.
Sevgili izleyenlerim, görmüş olduğunuz gibi ön e, bahçe veranda alanımızdayız. Alanımız tertemiz, geniş, kocaman bir masa atmaya ve birçok sandalye atmaya da müsait gördüğünüz gibi kullanışlı bir alandan bahsediyoruz. Hemen şöyle döndüğümüzde az önce bahsetmiştim ya, her sabah yeşile uyanacaksınız. Daha önce deniz manzarası aslında bu zeminden vardı ama öndeki ağaçlar büyüdüğü için sevgili izleyenlerim deniz manzaramızı kapatmış. Lakin şöyle bir detay verebilirim. Orta kat, üst kattan gerçekten güzel bir deniz manzaramız var sevgili izleyenlerim. Az önce sizlere bahsettiğim yan tarafa da bitişik nizam bir ev gelecek dediğim alanı da görüyorsunuz sevgili izleyenlerim. Alan burası. E şimdi ufak tefek ama önemli detayları bu alanda sizlere gösterdiğime göre ev alanına geçiş yapalım. Daha minimal yaşam sevenler, daha merkezi konumda oturmak isteyenler için ideal sıfır hiç kullanılmamış ev turu başlıyor. Buyurun. Sevgili izleyenlerim, sıfır evin de hali bir başka oluyor. Üzerinde boya kokusu, efendim mobilya kokusu, dolaplarının kokusu falan bir hoş oluyor. Gerçekten keyifli, minimal bir yaşam, lakin konum ve alan olarak güzel değerlendirmişler. Ee, görmüş olduğunuz gibi zeminimiz e, ve veranda alanımıza çıkış kapımız bile burada düşünülmüş. Buradan hemen bir adımda veranda alanına çıkıp dışarıda keyif yapabileceksiniz sevgili izleyenlerim. Şu anda güneş dönmüş durumda ve evin içerisi gerçekten sıcacık ve çok keyifli. Görmüş olduğunuz gibi bu alan içinde televizyon e, alanı düşünülmüş. Televizyonunuz buraya askıya geldikten sonra efendim televizyon alanınız da burada şık bir görüntü verecek bizlere. Salon alanımız da gerçekten e, minimal aileler için yeterli bir alan. Artık hayatımızdan devasa büyük mobilyaları çıkarttık. Daha minimal yaşam, daha keyifli, e, huzurlu alan istiyorsak gerçekten bu şartlara uygun evlerden bir tanesi sevgili izleyenlerim. Mutfağımız birleşik sevgili izleyenler. Siyahlar, beyazlar, griler, antrasitler havada uçuşmuş. Burada şık bir lambamız var görmüş olduğunuz gibi. Saklama alanı da bu alan için aslında gerçekten çok fazla diyebiliriz sevgili izleyenlerim. Altta raflarımız, çekmecelerimiz görmüş olduğunuz gibi. Bu alanda yine büyük dolap alanlarımız, üst katlarımızda keza yine saklama alanlarımız dönüştürülmüş ve var sevgili izleyenlerim. Buzdolabı alanı için de burada bir buzdolabı alanı yaratılmış.
Buraya kadar tamamız. Hiçbir mesele kalmadı. Şimdi altta iki tane daha odamız var. Yaz dönemlerinde daha sakin, daha güneşsiz ama serin bir alan isteyenler için ideal olacak. Hep birlikte alttaki iki odayı gezmeye inelim. Odalarımızı görelim. Devam edeceğiz. Sevgili izleyenlerim, alt katımızda iki tane odamız var. Bir tane de e, ekstra dolap alanı yaptırıp saklama alanı olarak, kiler olarak kullanabileceğiniz bir boşluğumuz var. Aslında ben buranın planını gerçekten çok beğendim. İstediğiniz şekilde bu alanı değerlendirebilirsiniz. Birçoğunda görmüş olduğunuz sadece bu alandan itibaren e, bir saklama alanı oluşuyor. Ama burada bir ekstranız var. Devasa derin bir dolap yaptırıp içerisine raflar koyup çok güzel, çok keyifli saklama alanına dönüştürebilirsiniz. Hemen alt kattaki bir o diğer odamıza geçiş yapalım. Alt kattaki odamızı görüyorsunuz. Minimal bir şalk alanımız, pencere alanımız var burada. Onun haricinde güneş sevmeyenler, yazın sıcak sevmeyenler için ideal, güzel, keyifli bir alan diyebiliriz. Hemen sizleri böyle alabilirim. Alt katta iki odamız var. Normalde biliyorsunuz bu alanları hiç görmüyoruz bu tarz evlerde. Burada bir değişiklik yapılmış. Bence güzel de olmuş. Daha fazla yaşam alanı çıkmış sevgili izleyenlerim. Görmüş olduğunuz gibi burada da bu genişlikte bir odamız mevcut. Şimdi hep birlikte orta kata doğru yol alıyoruz. Orta kat turumuz başlıyor. Buyurun yukarıya alayım. Sevgili izleyenlerim, orta kattan herkese selam olsun. Şimdi orta kata geçtik. Orta katta hemen ben bu odadan bir giriş yapmak istiyorum. Bu alanda da yine konumlanmış odalarımız görmüş olduğunuz gibi bu şekilde sevgili izleyenlerim. Her odada minimalde olsa bir balkon alanımız var. Böyle alabilirsem sizlere. Sevgili izleyenlerim, görmüş olduğunuz gibi bu kattan da artık deniz manzaramız başlıyor. Oda alanından çıktığımıza göre gözlük hemen yukarıya. Evet, şimdi bu odamızı bitirdik. Bir diğer odamıza geçiş yapabiliriz sevgili izleyenlerim. Daha minimal yaşam söylemiştim. Koca koca odalar beklemeyin sevgili izleyenler. Yaşam alanı ve yazlık alanı için ideal bir e, kullanım alanı mevcut bu güzel evimizin. Görmüş olduğunuz gibi buradan da yine kısmi olarak deniz manzaramız mevcut. Ve yine tabii ki halı sahamızı da net bir şekilde yemyeşil görebiliyoruz. Odanın e, birçok şeyine özenmişler sevgili izleyenlerim. Zemindeki parkeler, tavandaki lambalarımız ve duvarımızda bulunan görmüş olduğunuz gibi yatak başı E, avizelerimiz yerini almış. Ekstra odada bir derinlik olduğu için daha fazla ışık alması açısından ve yine kısmi deniz manzarası gözüksün diye buraya da bir ekstra pencere alanı da konumlandırılmış. Şimdi orta alana çıkıyoruz. Buyurun sizleri böyle alayım. Ortak kullanım için yapılmış burada çok güzel, geniş, derin bir banyo alanımız var sevgili izleyenlerim. Alan görmüş olduğunuz gibi şıkır şıkır tertemiz maviler, antrasitlerin bulunduğu bir alan. Geniş, muhteşem bir lavabo konmuş. Sevgili izleyenlerim, burada güzel bir lavabomuz var. Ekstra hijyen malzemelerimiz için saklama alanlarımız da yerini almış. Alan gerçekten büyük ve geniş bir alana sahip. Çamaşır makinesi alanı içinde bu alanda tesisatlar hazırlanmış. Çamaşır makinesini bekliyor sevgili izleyenlerim. Bu kattaki odalarımızı gördük. Ortak kullanım banyomuzu gördük. Hep birlikte üst kata çıkalım. Bakalım üst katta bizleri neler karşılayacak. Buyurun. Sevgili izleyenlerim, üst kata geldik. Üst katta yine kalabalık olduğunuz zamanlarda ekstra kullanabileceğiniz bir lavabomuz, bir e, tuvaletimiz görmüş olduğunuz gibi yerini almış sevgili izleyenlerim. Banyo alanını soracaksınız. Ben hemen ben sizi böyle bana doğru alırsam görmüş olduğunuz gibi bu alanda da ekstra bir banyo alanı oluşturulmuş. Burada yapmanız gereken tek bir şey var sevgili izleyenlerim. Bu alandan bu alana bir şekilde kapatıp suyun bu tarafa sıçramasını engellemek olacak. Sevgili izleyenlerim, gün içerisinde keyifli vakitler geçirebileceğiniz, arkamda görmüş olduğunuz bu muhteşem deniz manzarasına nazır e, ekstra bir yaşam alanınız, açık alanınız var. Burayı kapatabilirsiniz ama veranda yapıp üzerini kapatıp keyifli bir yaşam alanına dönüştürebilirsiniz. Son kattayız. Son katta artık keyifli bir e, bölümde bulunuyoruz. Tekrardan detaylardan bahsediyorum ve ben aranızdan gözlüğümü de takıp ayrılıyorum sevgili izleyenlerim. on sekiz bin küsur metrekarelik alanda bulunan iki yüz metrekarelik arsa payına sahip. İlerleyen zamanlarda yan tarafına aynısından bir ev daha konulabilir. Bu detayı sizlere verdik. Fiyatımız altı milyon dokuz yüz bin liradan pazarlıklı olarak satışta. Dilerseniz Didim ve civarında e, takas e, olayımızda makul olursa mevcut sevgili izleyenlerim. Buradan bildirmiş olalım. Ben Eda Alatlı. Aranızdan ayrılıyorum. Şarjım bitmek üzere. Herkese sevgiler, saygılar. Kanalımıza abone olmayı, lütfen bizleri takip etmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.